Merhaba, görmüş olduğunuz ürün çok fonksiyonlu akıllı sehpadır. Kendi imalatımız olan bu ürün diğer internet sitelerinde bulunmamaktadır. Ürünümüzü diğer akıllı sehpalardan ayıran en önemli özelliklerden ilki, ürünün ağırlığının kırk dört kilogram olmasından dolayı ürünü istediğiniz her yerde kullanabilmeniz için tekerlekli sistemin entegre edilmiş olmasıdır. Ürünümüzün bir diğer özelliği çocuk kilidinin olmasıdır. Bu ürünümüzün sehpa halidir. Ölçüsü seksene seksendir. Çekmecesini açtığımızda kanadı kaldırdık. Ürünümüz yer sofrası haline geldi. Ürünü tekrar kapatıyoruz. Birinci sınıf mekanizmadan yaptığımız ürünümüzü açtığımızda şurada kalan kısım çaydanlık ve tencerenizi koyabileceğiniz kısımdır. Burada da kahvaltınızı ya da yemeğinizi yiyebilirsiniz. Aynı zamanda çocuğunuz burada ders de çalışabilir. Kanadı kaldırdığımızda seksene yüz altmış halinde sekiz kişilik bir yemek masası şekline gelmektedir. Ürünümüzün beyaz, krem, çizgili beyaz, ceviz ve kordova renkleri mevcuttur. Hayırlı günlerde kullanmanız dileğiyle.